İyi günler. Ben Doktor Yusuf Tohma, Muğla Yücelen Hastanesi'nde iç hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere sızdıran bağırsak, geçirgen bağırsak kavramından bahsetmek istiyorum. Bağırsaklar aslında vücudun içi gibi görünse de dışıdır diyebiliriz. Çünkü dışarıdan aldığımız besinler bağırsaklardan emilmedikçe vücudun içerisine dahil olmuş sayılmazlar. Burada hücreler birbirlerine tight junction adı verilen sıkı bağlarla bağlanmışlardır. Hücreler vücuda giren yabancı antijenleri tanır ve tanımalıdır. Sağlıklı bir bağırsaktan bunların içeriye sızmasına izin verilmez. Ancak yanlış beslenme, mikrobiyatası bozuk olan insanlarda bu sınır hattındaki pasaport kontrolü yapılamaz ve vücudumuz sanki sınır hattında cephede bombalanıyormuş gibi bir antijen maruziyetine maruz kalır. Bu maruziyet tüm sistemlerimizi etkiler ve multisistemik hastalıklar ortaya çıkabilir. Hashimoto gibi tiroid rahatsızlıkları, romatoid artrit, sistemik lupus eritematozus gibi otoimmün ve romatolojik hastalıklar, inflamatuar bağırsak hastalıkları, ülseratif ve kolit gibi, irritable bağırsak sendromu, Alzheimer, depresyon, Parkinson gibi rahatsızlıklar, fibromiyalji gibi kronik ağrılarla giden rahatsızlıklar ortaya çıkar ve daha ilerleyici şekilde seyredebilir. Fonksiyonel tıbbın temel konularından biri olan geçirgen bağırsak, yani leaky gut kavramı bunu anlatmaktadır. Kronik bir hastalığınız var ise fonksiyonel tıp bakış açısıyla değerlendirilmenizi öneririm. Bariyer sağlam ve mikrobiyata dengeli ise rahat uyuyabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.